Sen usandırma ili, el de usandırmaz seni. Hilekarlık eyleme, kimse dolandırmaz seni. Desti adadan soğuk su içme, kandırmaz seni. Korkma düşmandan ki ateş olsa yandırmaz seni. Müstakim ol, Hazreti Allah utandırmaz seni.
Amenna.
Ne diyor efendim?
Evet, evet. Kişiye doğruluk gerekir, görse de ikrah, yardımcısıdır doğruların Hazreti Allah.
Eyvallah.
Bunu demek istiyor.
<laughs> Şiiri şiirle şerh edelim.
<laughs> Estağfurullah. Ee, çok buna, yani bu okuduğunuz mısraların şerhi olabilecek pek çok vecize atasözü var. Sen doğru ol, eğri olan Allah belasını bulur. Sen doğru ol. Doğru olan netice itibariyle mutlaka Allah doğruların yanındadır. E, Allah yanındaysa bundan daha büyük ne var? Değil mi? Yeter ki sen doğru ol. İnsan Allah'a dayanıp doğru olduğu zaman kısa vadede değil. Çünkü imtihan var. Orta vadede kısmen ama uzak vadede muhakkak kendisi haklıdır, üstündür, galiptir. Çünkü doğrudur. Çünkü haklıdır ve hakkın hiçbir zaman hiçbir yerde zıddı yoktur. Misli yoktur. Hak vardır. Sen yeter ki doğru ol. Eğri olan belasını bulur. Halk dilinde söylediğimiz şey budur. Said Paşa'nın e, didaktik bir edayla muhtemelen ya öğrencisine ya küçüğüne ya da oğluna söylediği nasihatlerin temelinde işte ta Allahu Teala'nın Kur'an'da ve Peygamberimizin hayatında bize verdiği sonsuz doğruluk örnekleri anlatılıyor. Ne olursa olsun doğruluktan ayrılmamak lazım.